Cihadın son noktası bu. İmanla bütün insanlar şerefleninceye kadar bu mücadele devam edecektir. Yeryüzünün her karışının imanla, ahlakla, takvayla süsleneceği güne kadar mücadelemiz devam edecek. Bizim gayemiz zulmün ortadan kalkmasıdır. Hücum değil, adaleti hakim kılmak ve adaleti, imanı, kardeşliği, sevgiyi, ilmi yeryüzünün her karışına hakim kılmak için mücadele etmek bizim görevimiz. Bu mücadele davetle olacak, tebliğle olacak, irşatla olacak, eğitimle olacak. وَمَا عَلَيْنَا اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Bizim üzerimize düşen ancak apaçık bir tebliğden ibaret. Zorlamayla değil, ikrahla değil, icbarla değil. Biz önce İslam'ı arz edeceğiz. Bugünkü problem bu. Müslümanlar İslam'ı bilmiyor. Kur'an'ı bilmiyor. Şöyle Kur'an'ı baştan sona okudun mu diye sor kardeşine. Baştan sona Kur'an-ı Kerim meali, bırakın tefsirini, mealini okudun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine ne kadar biliyorsun? Ve bu bilgiyi hayatına ne kadar yansıtıyorsun? Dolayısıyla günümüz Müslümanı bu konuda, bu bilgi çağında, bu iletişim çağında kendisini yetiştirmelidir. Bilgiye ulaşmanın bu kadar kolay olduğu bir çağda peygamberini tanımayan, Allah'ın kitabını tanımayan insan gerçekten nasibi az insandır. Ama onlar ne kadar sorumluysa, onları anlatmayan bizler de o kadar sorumluyuz. Görevimiz bilgilendirmektir, görevimiz şuurlandırmaktır, görevimiz gönüllerin İslam'a açılması için gayret etmektir. Şu hadis-i şerif ne kadar anlamlı. Eddâllu alel hayri kefailihi. Hayra öncülük eden, hayır yolunu gösteren, hayra davet eden tıpkı o hayrı işlemiş gibidir. لِأَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا hayrun leke min en yekûne leke humrun ne'am. Hazreti Ali radıyallahu anh'a Hayber fethinde Efendimiz öyle demişti. Senin vesilenle bir kişinin hidayeti bulması, doğru yolu bulması senin için kızıl develere sahip olmandan daha hayırlıdır. O gün en değerli vasıta kızıl develer. Bugün en değerli vasıta neyse ona sahip olmaktan daha hayırlı şey bir Müslümanın İslam'ın güzelliklerini tanımasına vesile olmak. Veya Müslüman olmayan bir kişiyi dine davet edebilme.